Daha yukarıda o. <clears throat> Evet, sorular şu şekilde. Bazı inançlara göre peygamberimiz miraca gidince Allah'ı gördü demek, Allah'a mekan isnat etmek olduğu için küfürdür. Yani Allah sadece şuradadır dersen, yani mekan olduğu için sıkıntı oluyor. Bu bakımdan miraç diye bir şey olay yoktur deniyor. Böyle diyorlarmış. Yani diyorlar ki orada gördüyse yani bir yerde görmüştür. O zaman öyledir. Mantıktan geliyor. Rafiziler de şöyle böyle diyor. Bu görüş doğru olamaz mı? Diye biri soruyor. Kim Allah Resulü Miraç'ta Allah'ı gördü derse o Allah iftira etmiştir der. Kim diyor? Ayşe. Hazreti Ayşe diyor bunu. Bu sözü. Hazreti Ayşe annemiz diyor. Kur'an'da da Allah'ı görülmeyeceği konusunda kesin olarak işlenir. Ve Peygamberimiz hiçbir sahih hadiste Allah'ı gördüm dememiştir. Peki inananlar neden bazıları, özellikle ehli sünnetin ehli sünnet inancı Allah'ı görme meselesinde bu şekilde söylüyor? Sebebi hikmeti nedendir? Şimdi bakalım, görüşlere bakalım. Öncelikle bilmediğimiz arkasına düşmeyeceğiz bir. Sözün en güzelini söyleyeceğiz iki. Çünkü tartışmalı mevzu. Kur'an-ı Kerim'de hemen bir soru sorayım. Allah'ı görmek isteyenler var mıydı? Geçiyor yani eski kavimlerden. Kimdi abi onlar?
Ferun gibi bir şeyler.
İsrailoğulları.
İsrailoğulları.
O sofra mofra inince soğan sarımsak isteme noktasından sonraki hadisede diyorlar ki sen bize levhalarla getiriyorsun.
Evet.
Levha levha getiriyor mesela. Kitap kitap. Yazılı bir şekilde. Diyorlar bir görelim şunu yani.
Harun, Harun'da mı hangisiydi ulaşmak istedi ya?
E, Firavun da diyor ki bize diyor, Haman'a diyor ki bana diyor yüksek yüksek kuleler yap.
Ha Haman'a, Haman.
Belki Musa'nın Rabbini görürüm diyor. Güzel güzel.
Hay Allah.
Sana yakaladım bak, ben onun aklıma gelmemiştim. Mealen söylüyoruz tabii, detaylar için bakmak lazım.
O da şey atıp yani ulaştırdık yani getirdik, değdirdik.
He. O bir. Güzel. İkincisi İsrailoğulları istiyor.
Evet, o da
Üçüncüsü Hazreti Musa istiyor. Görmek.
dağda parçalandı, bayıldı, düştü.
He. Ondan sonra başka nerede var görme meselesi? Evet.
Bir de e, Hazreti Peygamber Efendimizin zamanında da diyorlar ki eğer sen diğer peygambersen senin yanında melekler ve e, Rabbin sana diyor gökten altından mücevherlerden ev yapması lazım diyor.
Görme görme. Evet.
Yani yani o manaya geliyor ki bize bir büyük delil göster yani.
Tamam, şu hadis şeyleri bir okuyalım bakalım.
İşte
Neler varmış bilgilerde.
ona da diyor ki gökten eğer mektup yazılı mektup inse bile inanmaz onlar.
Aynen, eyvallah. Yani zaten o mucize oydu zaten yani.
Nerede kalsın ki?
Düşünsene o o İsra İsrailoğulları denilen topluluk Firavun'a dokuz tane mucize gelmesinin hepsini görüyorlar.
Sonra
Hazreti Musa'nın Hazreti Musa gibi şeklen güçsüz, zayıf birisinin güçlü bir firavunu nasıl e, sulara gömdüğünü görüyor Allah'ın izniyle. Asasını vurup suların açıldığını görüyor. İşte yemekleri iniyor. Onların hepsini görüyor. Bundan sonra istiyor bir de yani. Demek ki mucizeyle bunun çok da alakası yok yani. Buna kadar mucize gösterse de insanın içinde böyle bir depreşen bir şey var. Hazreti Ayşe'ye Hazreti Ayşe'ye dedim ki: "Ey anneciğim, Muhammed Rabbini gördü mü?" Aleyhisselatü vesselam. Bu soru üzerine söylediğin sözden tüylerim ürperdi. Senin üç hatalı sözden haberin yok mu? Kim onları sana söylerse yalan söylemiş olur. Şöyle, kim sana Muhammed Rabbini gördü derse yalan söylemiştir. Kim sana derse ki Muhammed yarın olacak şeyi bildirdi, bilir, yalan söylemiştir. Kim sana vahiden bir şey gizlediğini söylerse o da yalan söylemiştir. Neden? Sözünü delil olarak şu ayetleri okudu. Üç tane şey söyledi, üç tane de delil gösteriyor. En'am suresi yüz üç. Onu gözler idrak edemez. Onu yani Allah'ı gözler idrak edemez. O yani Allah ise gözleri idrak eder. iki. Hiçbir nefis yarın ne olacağını bilemez. Gaybı bilemez. Lokman suresi otuz dört.
bir nefis, evet.
Maide suresi altmış yedi. Ey peygamber, sana Rabbinden her indilenin tebliğ et. Şayet bunu yapmazsan Allah'ın Resullüğü, risaleti tebliğ etmiş olmazsın. Evet.
Evet.
Üç tane şey. Bu kütüb-i sittede geçiyor. Tabi bu Hazreti Ayşe'nin görüşü. Bunun yanında diğer görüşler de var. Onları da bir görüşleri söyleyelim. Bir şey yapalım. İmam-ı Rabbani İmam Rabbani müceddide, müceddit e, olarak atfediliyor. E, İmam Rabbani Müceddidi Elfisani diyorlar hatta. E, ikinci bin yılın müceddidi olarak geçiyor. Allah'ın, o diyor ki Allah'ı dünyada görülmeyeceği konusunda Hazreti Ayşe'yi tasdik eder. Yani ona muhalefet etmiyor. Fakat bu meselede yorum yapıyor. Diyor ki şöyle: Allahu Teala dünyada görülmez. Görülür diyen yalancıdır. Bu dünyada nimet nasip olsaydı herkesten önce Hazreti Musa Aleyhisselam onu görürdü. Peygamberimiz Miraç'ta bu devletle şereflendi ise de bu dünyada değildi. Cennete girip orada gördü. Yani ahirette görmüş oldu.
Tamam. Yani bu
Ya aynı.
he?
Aynı.
Nasıl yani?
Yani Hazreti Ayşe annemiz de dedi ya.
He. İşte bu ama şey yapıyor. Ee, Hazreti Ayşe annemiz bize gelenlere söylüyorum ben. O hiçbir yorum yapmıyor yani. Görülmez diyor, finish. Bitti. İmam Rabbani yorum yapıyor. Diyor ki evet görülmez ama ahirette görülür. Peygamber Efendimiz de cennetin içinden doğru geçip görmüştü. Dolayısıyla dünyada değildi.
Evet.
Tamam.
Yani mekan yok orada.
Evet. Bazı alimler ise bu meselede Hazreti Ayşe'yi reddi ile İbn Abbas'ı ispatı şöyle der. İbn Abbas'ı diyor ki Hazreti Ayşe'nin reddi gözle görmekle ilgilidir. Yani İbn Abbas'ın ispatı ise kalple görmekle ilgilidir. İbn Abbas diyor ki evet görülür ama kalple görmüştür diyor. Gözle görmemiştir diyor. Kalple rü'yetten maksat, görmekten maksat kalbin hakimiyet, hakiki görmesidir. Peygamber aleyhisselam hasıl olan görme, kalple yaratılmış olan görmedir. Tıpkı diğer insanlarda gözde yaratılan görme gibi. Allah görme hadisesini çoğunlukla gözde yaratır. Fakat isterse gözde hatta hiçbir şeye bağlı olmadan yaratabilir. Bu da yine kütüb-i sitede geçiyor. Bu en yaygın görüşlerden, kuvvetli görüşlerdendir. Netice olarak Hazreti Ayşe, İbni Mesud, Ebu Hureyre'ye göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Allah'ı görmemiştir. Bu üç tane şeyin görüşüne göre. Onlar hiç yorum yapmamış yani. Görmemiştir demiş, bitmiş. Neden görmemiş diyor? Kitapta açık bir şekilde gördü demiyor. Kendisi de hiçbir hadiste söylemiyor bunu.
Peygamber Efendimiz.
Evet, geleceğim ona.
Tamam. Daha niye bunlar gördü diyorlar?
Evet, işte o, o ba, ba, bir e, ayette geçiyordu ya, bazı işaretlerini gösterdi diyor ya veya gördü diyor ya, oradan çıkıyor bunlar.
Çıkartmasınlar. Yoktur diyor ya. Bitti kesin ve net.
Dur, gelelim, müsaade edersen hepsini bitirelim, ondan sonra toparlayalım.
Bitirelim. Evet. Evet.
İbn Abbas, İmam-ı Gazali, İbrahim bin Ahmet, Beycuri, Taftazani, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Azam, İmam Eş'ari, Bediüzzaman Said Nursi, İbn İbrahim Hakkı Bursevi, İmam Nesevi ve ulemanın birçoğu peygamberimizin Allah'ı gördüğüne gördüğünü söylüyor. Bunlarda o görüş var. Taftazani, İmam Rabbani, İbn Abbas ve İmam-ı Azam'a göre bu görüş kalp ile olmuş, diğerlerine göre direkt kendi gözüyle, bizzat gözüyle olmuştur.
Sahih Müslim'de rivayet edilen Ebu Zer hadisine, hadisi konuya aykırı bir açıklık, konuya ayrı bir açıklık getiriyor. Abdullah bin Şakik Ebu Zer'e diyor ki Resulullah'ı görseydim ona soracaktım. Ebu Zer ona ne soracaktın diyor. Rabbini gördün mü diye soracaktım. Ebu Zer ben sordum. E ne dedi? Bir nur gördüm buyurdu diye de söylemiş. Evet, bir ışık gördüm. Ne gördüm? Bir ışık gördüm. Evet, hangi sureye göre diyorlar? Kıyamet suresi yetmiş beşinci sure yirmi ikinci ayet. Nice yüzler o gün ışıldar parlar Rabbine nazır. Ayet bu.
Nasıl nasıl?
Nazır. İşte nazır kelimesinden çıkıyor. Yani diyor ki, ki ne demek nazır? O diyor ki görmedir diyor. Bu ulemanın çoğu görmedir diyor. Yani çoğu ekseriyeti böyle diyor. Ve diğer bazı görüşler var. Hazreti Musa'nın Allah'ı görme talebi Allah'ı görmenin mümkün olduğuna işaret eder. Bir de başka görüş var mesela. Diyor ki yani peygamber imkansız olsaydı istemezdi bunu. Tamam yani yan, yanlış isteyenler var ama peygamber, bu tabii mantıki bir şey. Mantıki bir e, yorum. Allah'ı görmenin mümkün olduğuna işaret eder. Zira muhal ve imkansız olan bir şeyin Hazreti Musa gibi büyük bir peygamber tarafından talep edilmesi mümkün, <coughs> mümkün değildir. Yorum yapıyor.
Hı.
Demek o Allah'ı talep ediyor ise Allah'ı görmek mümkün ve cari. Hazreti Musa'nın bu talebi Allah len terani buyurdu. Yani sen beni göremezsin. Ama demedi ki ben katiyen görülmem. Siz beni kendi im- imkanlarınızla göremezsiniz. Ama ben sizi, ben size kendimi gösterebilirim anlamına geliyor ki burada da görmenin imkan dahilinde olduğuna işaret vardır. Ru, ru'yet, ru'yet demek görmek demek Arapça. Bahsi ne kadar tafsili olarak zikredilse de tamamıyla anlaşılacak ve ihada, ihada, ihata edilecek bir mesele de değildir. Ama hak olduğu sabittir. Bir şeyin varlığı sabitken mahiyetini idrak edilemeyebilir. Mesela kompüterde konuşuyorsun değil mi? Face to face. Ta Rusya'dan. Bu var ama nasıldır bu? Bilemiyorsun. Birçoktan. Bu meselenin mahiyeti ve keyfiyeti de hakkıyla idrak ve ihata edilecek bir mesele değildir. Bu sebeple varlığına dair deliller tahkik ederiz. Lakin mahiyet ve keyfiyetinin ne olduğu konusunda fikir yürütmek mümkün değildir. Bizim buradaki bahis, bah, bahislerimiz tamamen varlığı ve meşruluğu hakkındadır. Yoksa keyfiyeti ve mahiyet hakkında değildir.
Şimdi gelelim <laughs> meselenin şeyine. Dananın kuyruğu, dananın kuyruğunun koptuğu yere diyorlar bizde. Şimdi duygusal yorum yapmamak gerekiyor. Yani duygusal. Duygusal ne demek? Peygamberi peygamberi bilgimiz dahilinde olmayan bir noktanın üzerine çıkartmamız ne olur? Bazı insanlara benzeriz. Peygamber ne yaptılar? İlahlaştırırlar.
Evet.
Ona benzeriz. Bu, bu bizim yapmamamız gereken mevzu. Yani sakınmamız gereken. İkinci mevzu olandan aşağı göstermek. O da başka Yahudilerin yaptığı bir şey. Yani şey yapıyorlar, kötülüyorlar, nankör ediyorlar. Bizde nedir? Bize çok az bilgi verilmiştir bu mevzuda. Biz çok az bilgiyle bizde olan bilgileri şey yaparız.
Evet.
Ee, onlarla amel etmemiz gerekiyor. Allah bize doğru olanı göstersin. En doğrusunu Allah bilir.
Amin.
En doğrusu da budur.
Amin.